Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlere yeni gelen etkinliklerden bahsedeceğim. Ve yeni gelen etkinliklerde neler yapmanız gerektiğini sizlere açıklayacağım. Ve en kolay, en pratik şekilde nasıl bu etkinlikleri bitirirsiniz onları size anlatacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şu an o kadar çok etkinlik var ki yani bu etkinlikler yani free to play etkinlikler arkadaşlar. Yani free to play'in yapmazsa yani olmazsa olmazı etkinlikler diyebilirim. Toplamda 7 tane etkinlik var. Ya Çarkıfele'yi saymazsak 6 tane etkinlik var arkadaşlar. Şükran Günü Şöleni diyor arkadaşlar. Şimdi Şükran Günü Şöleni'nde şöyle bir olay var. Sizin buradaki seviyeyi arttırmanız lazım. Yani 30 kere bu seviyeyi günlük arttırdığınız zaman toplamda zaten 2 gün sürüyor. Buradaki ödülleri kendinize sağlamış olacaksınız. Ya pek fazla bir ödül de vermiyor açıkçası ama yine de hiç yoktan iyidir deyip buradaki görevleri yapmanız gerekiyor. Ben bayağı bir biriktirmişim. <clears throat> Ya ilet dediğimiz zaman devamlı olarak zaten görev seviyemizi yükseltiyoruz. Bu içinden çıkan tereyağı olsun, yani görmüş olduğunuz su, patates, bunları zaten oyun size barbar keserek, barbar kalesi keserek sağlıyor. Siz de buradaki görevleri devamlı olarak ileterek bu görev seviyesini yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Yani yapmanız gerekenler sadece barbar kesmek, barbar kalesi kesmek ve de kaynak toplamak arkadaşlar. Ve bu görev seviyesini hızlı bir şekilde yükseltmenizi sağlayacaktır. İkinci olarak samimi bir davet diyor arkadaşlar. Bunu R4'leriniz açıyor. Yani şu an ben mesela açamıyorum. Yani birlik lideri olmam gerekiyor. Bu toplamda klana bir etkinlik gibi düşünün. Etkinlik sağlıyor. Buradan da klanınızla birlikte yani <clears throat> yapmanız gereken bir etkinlik. Bunu yaptıktan sonra zaten sizlere şu görmüş olduğunuz bütün ödülleri oyun sağlıyor arkadaşlar. Bunu da birlik lideriniz ve R4 arkadaşlar açabiliyor. Bu da toplamda 3 gün sürüyor. Bilginiz olsun. Buti Batır gelmiş. Yani bu tüccarda aldığınız ürünlerin indirimini sağlıyor arkadaşlar. Yani bir şey aldığınız zaman direkt indirimi sağlanıyor. Yani kurye istasyonundan mesela bir şey alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Otomatikman zaten size indirimini sağlıyor. Şöyle göstermek isterim size de. Mesela odun alıyoruz. Bunu mesela altını %90 düşürüyor. Bunu %90 düşürüyor. O şekilde devam ediyor. Buradan da almak istediğiniz şeyler varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer konuda Şükran Yolculuğu. Burada da arkadaşlar toplamda 6 günlük süren bir etkinlik var. Yani şu 5. gün etkinliği 2 gün sürüyor arkadaşlar. Buradaki görevleri de yaptığınız zaman size toplamda 100 tane destansı komutan heykeli veriyor. Buradaki görevleri de yapmaya çalışın.
Yeni oyuncular varsa da bu görevleri yapsın. Çünkü sizin için destansı komutan heykeli çok çok önem arz eden bir heykel. Ayrıyeten de 5 dakikalık hızlandırma veriyor ve de XP kitaplarından size sağlıyor arkadaşlar. Burayı komple bitirmeye çalışın. Aç hindi diyor. Bu aç hindi de arkadaşlar sizin 25. seviye bu görevi yapmanız gerekiyor. Size bayağı bir şey sağlıyor. Neler sağlıyor diye sorarsanız 35 tane evrensel heykel sağlıyor ve zararsız bir etkinlik arkadaşlar. Siz buna 7K cevherinizi bastığınız zaman size oyun geri bu cevheri sağlıyor arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz 23 seviyeye ulaştığınız zaman 1K cevher geliyor. 25 seviyeye ulaştığınız zaman 2K cevher geliyor. Zaten 3K buradan, 3.5K otomatikman zaten size bütün yani harcadığınız cevherin hepsini geri veriyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ve size hasat köşkü temasını sağlıyor. Bu okçu temasıdır. Okçuyu bufflıyor arkadaşlar. Ve piyadeyi debufflıyor. Ya benim için iyi bir tema değil ama yine de alacağım. Görüntüsü hoşuma gitti. Gayet de güzel bir tema. Bunu da yapmanız için arkadaşlar, yani bu olayı komple hızlı bir şekilde nasıl yaparsınız? Yani bunu hızlı bir şekilde yapmanız için arkadaşlar haritada toplama yapmanız gerekiyor. Şehrinizde toplama yapmanız gerekiyor. Bak şimdi şehrinizde toplama yapmanız için de arkadaşlar şöyle güçlendirmeye girin. Güçlendirmeye girdikten sonra şurada görmüş olduğunuz gibi sizi 24 saatlik altın güçlendirmesi var. Yani odun güçlendirmesi var. Taş güçlendirmesi var. Mısır var. Arkadaşlar bunları kullanın. Yani 24 saat boyunca sizin şehrinizde toplama oranınızı arttıracaktır bu olay. Ayrıyeten de hızlandırıyor. Yani bu her türlü kaynağın toplama hızını 24 saatliğine %50 arttırır diyor. Bu da şehrinize yansıyor arkadaşlar. Yani şehrinizde eğer bu güçlendirmeleri basarsanız hızlı bir şekilde şurada ya her 10 dakikada bir arkadaşlar bak her 10 dakikada bir siz burada şehrinize tıklamanız gerekiyor. Şehrinize tıkladığınız zaman size burada zaten şekeri sağlıyor. Yani Şükran Günü kutusunu sağlıyor. Bütün ödülleri size hızlı bir şekilde almanız için olanak sağlayacak. Ayrıyeten de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Şimdi kaynak toplamanız gerekiyor ve de online olduğunuz zaman kaynak nasıl toplamanız gerekiyor? Yani siz online'sınızdır, devamlı olarak oyundasınızdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 98.000 şu an mısır toplanmış. Bu 127.000 olduğu zaman ben bu mısırı toplayacağım ve geri çekeceğim ve bana bunun ödülünü sağlamış olacak. Online olan arkadaşlar bu şekilde bir yere ışınlanmadan yapabilir. Ama ben online değilim, her yarım saatte bir karakterimi kontrol etmek istiyorum diyen arkadaşlar şöyle <clears throat> Şu an ben KVK'da olduğum için bir yere kımıldayamıyorum. Yani şehrime de dönebilirim ama gerek yok. KVK'sı olmayan arkadaşlar da arkadaşlar Zon 1'e ışınlanıp Zon 1'de orada devamlı olarak 127.000 kaynak toplamanız gerekiyor. Yani 5 kıtayı gönderdiğiniz zaman zaten otomatikman Zon 1'deki kaynak seviyesi birinci seviye olduğu için 127.000 sınırında olduğu için siz o kaynağı topladığınız zaman size etkinliğin bütün her şeyini sağlamış olacak. Yani AP harcamanıza gerek yok. Yani AP'den kastım eylem puanı. Eylem puanını harcamanıza gerek yok. Bu etkinliği zaten yapabilirsiniz. Yani sonlara doğru eylem puanı eğer kalmazsa 23 seviyede tıkanırsanız veya 24 seviyede tıkanırsanız eylem puanı harcayabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum eylem puanlarınızı harcamanızı. Çünkü bu şekilde şehirde toplama ve haritada toplamayla bu görevi çok basit bir şekilde yapabileceksiniz arkadaşlar. Hızlı olmanız gerekiyor sadece. Olay tamamen bu. Ayrıca de burada bir görevler var arkadaşlar. Şölen hazırlığı. Şölen hazırlığında da maksimum arkadaşlar zaten seviye belirtmiş. Yani birlik yardımdan 24 kere şeker alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum 24 kere kurye istasyonundan alışveriş yaptığınızda size su veriyor. Yani buradaki şu görmüş olduğunuz şölen hazırlığındaki görevleri arkadaşlar şurada Şükran günündeki etkinlik için kullanıyorsunuz. Size zaten günlük verebileceği potansiyel belli. Yani maksimum seviyeye zaten eriştik. Artık maksimum seviye, birliğimiz maksimum seviyeye eriştiği için arkadaşlar insanların da yapmasını istiyoruz. Yani şu an maksimum seviye zaten 3. seviye. 3. seviyeden sonra görmüş olduğunuz gibi benim üzerimde mesela hazırla var. Ben bu görevi devamlı olarak yapıyorum. Yani kendim artık birlik sınırına ulaşmış. Yani etkinlikte biliyorsunuz liderler ve R4'ler bu etkinliği açacak. Açtıktan sonra zaten şuradaki görmüş olduğunuz ödülleri alacağız. Nerede onlar? Hemen gösteriyorum. Bak, samimi bir davet. Şu ikisi zaten kombin arkadaşlar. Burada yapılan görev buraya yansıyor. Sizler burada R4'lerinizi açtığı zaman buradaki ödülleri alacaksınız. Ben de burada zaten kastığım ödülleri, etkinlikleri vesaire. Şunları bir hazırlayayım bakalım. Hazırladıktan sonra zaten kaçıncı seviyeye kadar gelmiş olduk? 13, 12. seviyeye kadar gelmiş olduk. Şu an bayağı bir eksiğimiz var. Bunları da zaten barbar keserek tamamlarız. Yani her şeyi yavaş yavaş hallederiz. Buradaki ödülleri de kendimize sağlarız. Bakalım. Arkadaşlar videoya kısa bir kesit de eklemek istiyorum. Demiştim ya şölen, yani ne yapmanız gerekiyor bu şölende? Birliğiniz liderleri, R4'leri arkadaşlar bu şöleni başlatıyor ve toplamda şölen başladıktan sonra sizler bir kıtanızı şölene göndermeniz gerekiyor ve bu şekilde bakın bu şekilde zaten 12 saat sürüyor bu şölen ve bu şölenden aldığınız ödüllere bakın arkadaşlar. Yani Sizlere bu ödülleri devamlı olarak sağlıyor. Kaç dakikada sağlıyor? Ne kadar sürede bu ödülleri sizlere sağlıyor? Bunlar zaten ortalama belli olur. Yani şölen 11-12 saat sürüyor. Bilginiz olsun. Eğer birlik liderleriniz ve de R4'leriniz size bu şöleni aktifleştirdiği zaman bakın üzerinizde her 12 dakikada bir şölenden ödül alacaksınız. Ve bu şölen 12 saat sürüyor. Bakın arkadaşlar 12 saat sürüyor ve bak şu an üzerindeki süreye baktığınız zaman 12 dakika sonra ben buradan ödül sağlayacağım. Yani saatte nereden baksanız 5 defa ödül sağlayacağım ve 12 saat sürüyor. 12 saatte de 12 çarpı 5 bana bayağı bir ödül gelecek. Yani buradan hızlandırması gelecek. Atıyorum yıldız gelecek, XP kağıtları gelecek ve de kaynak gelecek arkadaşlar. Kaynak diyorum pardon. Malzeme tercih sandığı gelecek. Yani ekipman sandığı gelecek. Yani bunları kaçırmayın. Çok da güzel bir etkinlik. Yani benim için. Çünkü ekipman sandığı bayağı bir ihtiyaç duyuyorum. Ayrıyeten de hızlandırma da geliyor. Hızlandırmaya da bayağı bir ihtiyaç duyuyorum. Her 12 dakikada bir bu etkinlikten arkadaşlar ödül sağlayacaksınız. Bilginiz olsun. Bu konuya da dikkat edin. Haberiniz olsun. Evet, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada da bu 60 günlük bir etkinlik arkadaşlar. Yani arkadaşlık dansı diye bir etkinlik. Bu yeni çıkan bir komutan var biliyorsunuz. Bu komutanın ismine de bir bakalım, hangi komutan. Arkadaşlar bu komutanlar zaten parayla alınan bir komutan olduğu için bize şu an uyum sağlamıyor. Diyochen ve Lubu. Lubu ile Diochen'i arkadaşlar Minamoto gibi düşünün. Minamoto nasıl parayla sağlanıyorsa bunlar da aynı şekilde parayla sağlanıyor. Sadece Diochen'i oyun size verecek ama sadece verecek. Yani bir şey yapamayacaksınız. Yani onu yükseltmek için destansı heykelleriniz işlev görmeyecek. O sebepten dolayı zaten burada da görmüş olduğunuz etkinlik var. Etkinliği 60 gün sürüyor. Etkinliği yaptığınız zaman arkadaşlar benim şurada anlamadığım bir konu var. 7 gün boyunca oturumu açmanız gerekiyor. Siz buradaki bütün görevleri yapsanız bile 7 gün sonra size bir yıldız verecek arkadaşlar. Yani her 7 günde bir yıldız vereceğine göre bu etkinlik 60 gün sürecek. Yani 60 günde hesap yapıyorum. 70 günde size bu görev 10 seviyeye kadar yükseleceğini düşünerekten size yine bu etkinliğin Diochen'ini vermeyebilir. Yani böyle bir sıkıntı da var aslında. Ama 7 günde bir yıldız alacaksınız. Toplamda 60 gün arkadaşlar sürecek. Bilginiz olsun. Etkinlikte dediğim gibi arkadaşlar Zombie'ye ışınlanıp 127.000 kaynak topladığınız zaman hızlı bir şekilde etkinliği bitireceksiniz. Hatta bak ben şu an 118.000 toplamışım. Bir geri çevirelim. <clears throat> Bize Ödülü verecek mi? Üzerimizden de alalım. Yani sizin anlamanız için, görmeniz için bir göstermek istiyorum. En azından sizin de fikriniz olur. Bu şekilde toplarsanız buradaki 25. seviyeye kadar hızlı bir şekilde etkinliği yapacaksınızdır arkadaşlar. Ben zaten bu etkinliği bilen bir arkadaşım. Bayağı bir süre gelmeyen bir etkinlik. Yani her 4 ayda, 5 ayda, belki de 6 ayda gelen bir etkinlik. Yani şu 35 evrensel heykel gerçekten çok önemli. Evet, 118.000 topladık arkadaşlar. 3 tane Şükran Günü kutusunu aldık. Yani demem o ki 110, 105, 100, yani o aralıklarda kaynak topladığınız zaman devamlı olarak bu kutuları elde edeceksiniz. Şimdiye kadar 19 tane falan kaynaktan toplamışım. Ama bu şekilde devam ediyorum. 19 taneden 33 tane çıkmış ve bu şekilde beslediğiniz zaman arkadaşlar bu görev seviyeleri hızlı bir şekilde yükselteceksiniz. Yani ben bu kaynak toplayarak zaten devamlı olarak bu görevi yapıyorum. Sizler de kaynak toplayarak bu görevi yapın ve de güçlendirmeleri basın ve köyünüzdeki bütün bu kaynakları da toplayın hızlı hızlı. Zaten size görevi oyun hızlı bir şekilde sağlayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bir tane elde etmiş olduk. Evet, başka anlatacağım bir konu yok arkadaşlar. Liu Chen ve Diao Chen, şu görmüş olduğunuz zaten komutanlar, yani Diao Chen'le Lubu parayla gelen bir komutan olduğu için, yani toplamda düşünseniz arkadaşlar size 10 tane evrensel heykelini veriyor. Yani açmanız için 190 lira istiyor oyun sizden. Yani çok saçma geldi açıkçası bana. Hani evet, biraz pay to win'e dönük, yani pay to win oyuncularının alabileceği tarzda bir etkinlik. Yani bize yansımıyor. 50, 49, 47 liraya da Diochen'i veriyor. Ve Diochen'i sadece 10 heykelini veriyor. Ayrıca de bu paketlerin seviyesi hızlı bir şekilde zaten artıyor. Yani 47 oluyor, 90 oluyor, <clears throat> 190 oluyor, 200 oluyor, 300, 500 derken yani çok ağız yakacak şekilde paraya ihtiyacınız var arkadaşlar bunları almanız için ve gerek duymadığım için de şu an almıyorum. Benim için bir ifade etmiyor çünkü. Evet, bakıyoruz. Etkinlikler dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde devam edeceksiniz. Bu şekilde yapacaksınız. Yani sizin için hızlı olacaktır. Zaten bir çarkı feleğimiz var. Başka bir etkinlik şu an yok zaten. Bu etkinliği de eğer anlamadıysanız yorum kısmında bana yazarsınız arkadaşlar. Gerekse Discord'dan sizlere bu etkinlik hakkında da bilgi sağlarım ayrıyeten anlamayan arkadaşlar için. Bu etkinlikte dediğim gibi arkadaşlar tekrarlıyorum, 7 günlük bir etkinlik. Yani 7 günde bir size bir tane yıldız verecek. Bilginiz olsun. Günlük zaten eylem puanlarınız dolduğu zaman barbar kesebilirsiniz. Barbar kestiğiniz zaman da size o 35 evrensel heykel görevini yapmanız için mısır sağlayacak. Onları da hızlı bir şekilde etkinliği yapmanız için kullanabilirsiniz. Yani günlük evrensel, yani günlük eylem puanınız dolduğu zaman harcayın arkadaşlar. Bir de kaynak toplayın. Bu şekilde bir de köy Köydeki bütün, yani şu olayı yapın arkadaşlar. Güçlendirmeleri kullanıp burada köyünüzü devamlı olarak tıklayın. Yani her 15 dakikada bir tıklayın. Göreceksiniz ki 2 günde bu etkinliği komple bitirmiş olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki etkinliklerde görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.